Peki hocam, yaşlılarımız, özellikle 65 yaş üstündekiler bu süreçte neye dikkat etmeli?
Evet.
Onlar nasıl beslenmeli? Ne yapmalı yaşlılarımız?
Şimdi ilk çok güzel sorular soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir kere ilk önce şunu söyleyelim.
Estağfurullah, eyvallah.
Şu an yaşlarımızı bir bebek gibi düşünelim. Moralleri biraz bozuk, ezik hissediyorlar kendilerini. Ama bak 65 yaş üstü sanki bir suç gibi. Neyse 20 yaş altına da geldi de onunla ilgili biliyorsunuz caps'ler var.
Evet. Bir de Türkiye'de öyle bir hava estirildi ki linç ediyorlardı neredeyse yaşlıları ya.
Evet, evet. Yani ne kadar yanlış.
Terbiyesizliğe varan boyutlar oldu.
Zaten en çok bulaştıran yaşlılar değil, çocuklar ve gençler.
Gençler.
Çünkü onlar hafif geçiriyor veya geçirdiğini anlamıyor ama bulaştırıyor. Esas risk oydu. Şimdi şöyle bir durum var. Evinde ölen yaşlılar başladı. Lütfen tek yaşayan, tek yaşamak zorunda olan yaşlıları lütfen arayalım. Komşular bir kapılarını bir tıklatsın, geri çekilsin uzaktan, yaşadığından emin olsun veya telefonla evlatları ne durumda olduklarını kontrol etsin. Evinde ölü bulunan yaşlılar başladı. Bu çok önemli bir şey. 65 yaş üstü niye tehlikeli? Çünkü 65 yaş üstünde kronik hastalıklar yaygın. Yüksek tansiyon, KOAH yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı, astım, ondan sonra kalp damar sertliği, yani nefes alma ve oksijenlenme ile ilgili sorunlar hep var. Kalp yetmezliği, ondan sonra KOAH, astım gibi, yani bu hastalıklar çok yaygın. Ve de ilaç kullanıyorlar. Bazı ilaçlar, mesela bunu işte ibuprofen grubunda da söylendi, kullananlarda virüsün daha kolay yaygınlaştığı gibi. Bazı ilaçlar, kullanılan ilaçlar belki bu riski arttırıyor da olabilir. Fakat en önemlisi hala daha %100 nedeni ortak bir görüşte kanıt olarak ortaya çıkmadı ama yüksek tansiyon en büyük risk. Hele bir de sigara içiyorsa,
%65'i ölümlerin yüksek tansiyondan gerçekleşmiş Türkiye'de mesela.
evet önemli, %65'i yüksek tansiyon ve sigara içme beraberse bu çok kötü. Türkiye'de böyle, yurt dışında da öyle. Yüksek tansiyon, astım, KOAH, işte bu kalp damar hastalıkları, bunlar oksijenlenmeyi azalttığı için direnci düşürüyorlar ve bu pnömoniye döndüğü zaman, akciğerlerin alt kısmına indiği zaman çok ciddi sıkıntı oluyor ve yenememe şansları oluyor. O yüzden lütfen yaşlarımıza saygı gösterelim. Komşumuz yaşlı varsa bir ziline basalım veya telefonla arayalım. Hayatta olduklarından emin olalım. Çünkü gerçekten şu an onların iki tane hoş laf dinlemeye, telefonda görüntülü arayalım. Yani onları canlı tutalım. Çünkü yaşlılar da çocuklar gibi hassas olabilir.
Evet.
Duygusal olabilir ve bu depresyon bağışıklık sistemini en çok çökerten şeyler kaygı, panik atak, depresyon.
Oraya girelim hocam. Tam yerindesiniz şu anda.
Evet.
Bu içeri kapanmayla beraber de birçok kişide kaygı bozukluğu artık gelişti. Ve bundan sonrasına ne olacağına dair de insanlarda bir umutsuzluk oluştu. Psikolojilerimiz hepimizin bozuldu.
Doğru.
Bu neye yol açar? Bunu nasıl aşabiliriz?
Şimdi Türker Bey, Bu dönemi bence bedenimize önem verdiğimiz kadar ruhumuza da besleyerek, bilgeleşerek bir dönüşüm yaşamamızda fayda var. Bakın ben şöyle söylüyorum. İnsanoğlu hepimiz bir tırtılız. Tırtıl gibi düşünelim.
Hı hı.
Tırtıl şuradan şuraya bir saatte zor gider. Fakat şuradan şuraya bir saatte zor giden tırtıl sonra bir dönem olur. Sürekli yaprak yiyen tırtıl mucizevi bir şekilde artık hiç yaprak yememeye başlar ve ağzından ipek çıkartır.
Evet.
Fakat o ipeği de onu yaratan ona yüklemiştir formatı. Sağa sola böyle bu şekilde saçmaz. Bilir, uygun bir yere çekilir, iç dünyasına döner ve bir koza örer. O koza örmeyi ona kim öğretti, nasıl öğretti, nasıl biliyorsun sen? Nereden biliyorsun yaprağı? İşte o yedik, tırtılın yediği yapraklar bizim hayat boyunca bütün kırdığımız kalpler, sevinçlerimiz, hastalıklarımız, boşanmalarımız, evlenmelerimiz hepsi bizim yediğimiz yapraklar. Şimdi bu dönemde kozaya gir.
Çok güzel örnek.
Az konuş. Gerekmedikçe çok fazla dijital ortamda saatlerce vakit geçirme. Ağzından yani yediğin yaprakları ipeğe dönüşsün ve onu kozayı ör. İçinde ne yapar tırtıl? 10 gün, 14 gün ipek böceği hepsi değişiyor. Hiç yemez, içmez, çiftleşmez, hiçbir şey yapmaz. Bir tefekkür yapıyor bir cins, dönüşüyor. Sonra ne oluyor? Eğer bu bedeli öderse kozayı yırtıyor. Şuradan şuraya bir saatte gidemeyen tırtıl iki boyutlu yaşamdan üç boyuta geçiyor. Kanatlarını çırpıyor. Dünya güzeli, renkli, uçan, buradan buraya bir saatte gidemediğini bir saniyede giden üç boyutlu uçan bir canlıya dönüşüyor. Bu dönemde kozanı ör. Hayatının öz eleştiri yap. Günahlarımız hepimiz var. Nasuh tövbeni et. Öz eleştiri yap. Bir geçmişini yargıla, eksiklerini gör. Nasıl daha iyi ve faydalı olabilirim de. Maddeye tapmaktan, mala mülke tapmaktan vazgeç. İyi yönlerini geliştir. İşte kozanın dışından kelebek olarak çıkacaksın. Bizi yaratan bize gıcık değil ki sürekli bizi ceza versin, şey versin. Diyor ki bir dur, bir yavaşla. O yüzden tırtılız. Lütfen bu dönemde kozanın içine girelim. Bütün yaşadıklarımızı sindirelim, öğrenelim, bilgeleşip kelebek olarak çıkalım. Bak neler olacak sonra bu dönemi iyi değerlendirirsek. Dünya da şu an kendini tamir ediyor. Ozon tabakası düzeliyormuş. Global ısınma azalıyormuş. Onun dışında hava kirliliği düzeliyormuş. Atmosfer düzeliyormuş. Yani olayın iyi yönleri de olabilir bu dönemi iyi değerlendirirsek. Şimdi ne yapacağız? Çok uzun oldu, kusura bakmayın ama.
Psikolojimizi ayakta tutmak için, yok estağfurullah, vaktimiz çok var, sıkıntı da yok.
Tırtılız, tırtılız, içe döneceğiz, kelebeğe dönüşeceğiz. Ya da hep tırtıl olarak kalacağız.
Çok önemli bu. İnsanız, bu dünyaya bir deneyim için geldik. Tekamül için geldik. Şimdi işin felsefi boyutunu bırakıyorum. Ama tırtılız kelebeğe dönüşelim ne olur. Bunun için de kozaya girip bir bedel ödememiz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız evde? Bir, mutlaka spor egzersiz yapacağız. Çünkü hareket kanda serotonin düzeyini de yükseltiyor ve yorulunca daha da iyi uyuyorsunuz. Daha güzel kaliteli uyuyorsunuz. Bir, hareket. İki, uykumuza dikkat edeceğiz. Yaşa göre çok önemli.
Uyku düzeni çok önemli değil mi hocam?
Bir melisa papatya çayı bile, bir melisa papatya çayı akşam çok koyu kahve çay içmek yerine bir egzersiz yapıp bedeni yorarsanız, güzel bir ılık duş alırsanız, bir melisa papatya çayı içerseniz daha rahat uyursunuz. Üç, bu cinsel yolla bulaşmıyor deniyor. Çok yanlış.
Hı hı.
Çünkü siz cinsellikte, çok özür dilerim, direkt icraat kısmına geçmiyorsunuz yani. Önde bir yakınlaşma var, nefesin birbirine geçmesi var. Tek eşli yaşıyor. Ha, bu dönemden sonra çok eşli demiyorum. Yanlış anlamayın. Ben bir şey yorum yapmıyorum. Kimsenin ahlaki değerine karışamam.
Sadece durum tespiti yapıyorsunuz şu an.
Durum şu, yani bu dönem özellikle tek eşli yaşayın. Çünkü hala duyuyorum bu konuda daha hızlı yaşamaya çalışanlar olabiliyor. Riski çok arttırıyorsunuz.
Parti yapanlar oldu hocam biliyorsunuz.
Şimdi bakın, ben kimsenin ahlaki değerini sorgulamıyorum. Bu dönem geçince istediğiniz gibi değil mi? Ben sadece şu dönem sosyal mesafe deniyor, fiziki mesafe. Bu cinsel yolla bulaşmıyormuş. Evet de sen o icraat kısmına geçene kadar ki onun öndeki kısmında çok yakın bu şeyi çok yüksek oranda alabiliyorsun. Nereden biliyorsun o kişide kuluçka döneminde olmadığını veya nereden biliyorsun sen dışarıdayken virüsü alıp da o kişiye bulaştırmayacağını. Bunlar çok önemli. Yani tek eşli yaşamak, spor yapmak, iyi bir uyku uyumak, Melisa uyumadan önce melisa, rezene, papatya çayı gibi rahatlatıcı çaylar içmek. Onun dışında gereğinden fazla yemek yememek çok önemli. Şimdi nasıl hissedeceğiz? D vitaminini yükselteceğiz ruhsal durum için. Omega 3 de iyi geliyor. Fakat çok depresifim, kendimi kötü hissediyorum, psikiyatriste gitmeye imkanım yok, kimyasal antidepresan kullanmak istemiyorum diyorsanız eğer 5-HTP, bu doğal bir maddedir, ticari isim değil, 5-hidroksitriptamin fosfat, St. John's Wort, sarı kantaron otu ve SAM-E damlaları, bunlar eczaneden alabileceğiniz ürünler. Etken maddelerini söyledim ben. Bu SAM-E, 5-HTP, sarı kantaron otu, bunlar kanda serotonin düzeyini doğal yolla yükselterek o depresif etkinin azalmasına yardımcı olabilir. Bu arada melisa çayı gibi rahatlatıcı çayların yararı olabilir ve de nefes. Yani nefes egzersizleri var. Bunu benim videolarımda da var. Bu pranayama gibi nefes egzersizi stres atmaya yardımcı olabilir. Yani egzersiz, nefes egzersizleri, yani fiziki egzersiz, spor, nefes egzersizleri, melisa, papatya, rezene çayı, bu bahsettiğim doğal antidepresanlar, iyi bir uyku, bunlar kendimizi daha iyi hissetmeye yardımcı olacak. Ama sürekli korku, kaygı, evham, endişe, şu an psikologlar, lütfen güvendiğiniz bir psikoloğa, güvendiğiniz bir psikiyatriste, bunlar şu an şahane hizmet ediyorlar. Onları takip edin sosyal mecrada.
Online bir şekilde de olabilir.
Takip edin.
Maneviyatı biraz herhalde es geçmiştik hocam. Çok uzun biraz değil, değil mi?
Biraz mı?
Çok.
Biraz mı?
Serdar Tuncer'in bir lafı var.
Türker,
Çok hoşuma gidiyor. Yani Kapının önündeki arabayı değiştirmek kafandaydı. Sadece 3 hafta önce lüks bir model almak kafandaydı. Şu anda kapının önündeki araba işe yaramıyor.
Yaramıyor tabii.
Yani bambaşka bir dünyaya geçiş yaptık.
Evet.
Dediğiniz gibi tam içeriye döndük ama maneviyatı çok ihmal etmiştik. Doğru. Az değil. Çok ihmal etmiştik. Bu dönem tam da ona yönelme dönemi galiba.
Değiştirebiliyor musunuz kaderi?
Değiştiremeyiz.
Sonuçta dünyanın da bir kaderi var.
Evet.
Biz dünyayı çok hırpaladık. Biz hayvanları kötü davrandık. Yeşili yok ettik. Betonlaştırdık. Havayı kirlettik. Denizleri kirlettik. Sadece egoist yaşadık. Daha çok paraya, pula, mala, markaya, mülke taptık. Ne oldu? Doğa kaybetmez. Yani her an Allah yeni bir format ne oldu?
Kaybeden insan oluyor.
İşte görüyorsunuz, paranız, pulunuz, şöhretiniz sizi değiştiriyor mu? Prens Charles bile virüse yakalandı. Sıkıntılı günler geçirdi. Monaco Prensesi biliyorsunuz, işte Tom Hanks. Yani bütün hani ne oldu?
Boris Johnson.
Yani daha ismini bilmediğimiz bir sürü ünlü, zengin kişiler virüs şeyi ayırt ediyor mu? Sen zencisin, sen şu dindensin, sen şu etnik kökendensin, senin şu kadar paran var. Hayır. Hiçbir şekilde virüs ayırt etmedi. Ve çok ciddi bir ders var buradan almamız gereken. Yani bu kadar mal, mülk, marka, güzellik, yakışıklılık tapmayalım artık. Artık tırtıl olmayalım.
İnşallah bu süreç bittikten sonra bu yaşadıklarımızı unutmayız hocam.
Kozaya girelim. Ben size şöyle söyleyeceğim. Bu belki iddialı bir görüş olacak ama eğer biz buradan sağlam bir ders almış ve değişmiş, dönüşmüş, daha bilgeleşmiş, daha insana yaklaşmış olarak çıkmazsak doğa kaybetmez. Allah yeni bir format atar. Bizi bundan yine kendimizi koruyamayacağımız daha sert bir şey de gelebilir. Çünkü bir zeka var evrende. Yani bu kadar biz başıboş muyuz? Tesadüfen mi yaratıldık? Dolayısıyla daha ağır bir deneyimi çağırmayalım.
O yüzden kaygı bozukluğu yaşayanlar için ben şunu söylüyorum genellikle.
Çağırmayalım.
Haddime değil ama yani kendim onu herhalde yaşam felsefesi olarak alıyorum. Teslim olmak yani. Teslim olduğunuz zaman o kaderi değiştiremeyeceğimize göre evet, aktif bir teslimiyet.
Ama aktif bir teslimlik. Yani sen korumanı alacaksın, iyi besleneceksin, yani her şeyi yapacaksın ama
%100, %100. Ama geleceğe dair ne olacak? Sürekli bir içini yemek sana hiçbir şey getirmiyor. Sen tedbirini aldıktan sonra evet, olumsuz manada getiriyor.
getiriyor. Bağışıklık sistemini çökertiyor. Sizi başta çökertiyor. Ve bakın bu dönem geçtikten sonra ciddi bir hasar tespiti yapılacak. Obez olanlar, tansiyonu çıkanlar, şeker hastası olanlar, karaciğeri yağlananlar, ağır depresyonda olanlar. Yani bir hani deprem sonrası hasar tespiti gibi. Şu an daha biz yıkık binaların altına girilmedi.
Tabii.
Dışarı çıkıldığı zaman bu hasar tespiti gidecek. Çok boşanmalarda artma eğilimi oluyormuş. Ters, yani çok sıkıntılı bir dönem. Bir gevşeyin, bir rahatlayın.
Biraz dediğiniz çok güzel söylediniz. Biraz bir aktif bir şekilde bütün hani eşeğini sağlam kazığa bağla, ondan sonra teslim ol. Aktif bir tevekkül haline girip bir rahatlayıp gevşememiz lazım. Güç bizde değil. Güç bizde değil işte, gördük onu.
Kesinlikle. Hocam çok soru var, o yüzden daha hızlı gidiyorum. Hemen biri mesela şey yazmış bir izleyicimiz, 10 gündür sigarayı bıraktım, bir etkisi olur mu?
Olur tabii ki. Yani bir gün önce bırakmanın bile bir faydası olabilir. Bolca ıhlamur çayı içsin, bol bol ılık su içsin.